Merhabalar, Tümpa Elektrik'ten Hüseyin ben. Bugün size e, Prysmian markasının bir ürün grubunun olan Draka cat kablosunu anlatacağım. cat altı kablosunu. cat altı kablomuz U U T P ve folyosuz olup standart en çok ev tipi e, diğer serverlarda e, çeşitliliğe göre iş yerlerinde kullanılan kablo tipidir. E, genelde üç renkten oluşur. Bunun halojen frisi ve P V C tarafı vardır. Halojen frileri daha çok tercih edilir iş yerlerinde ve serverlarda. Yangına dayanıklı ya da yangın esnasında zehirli gaz iletmediği için. E, folyosuz, e, yirmi üç A V G ve e, bakır olarak satılır. E, kutu kolaylığı olarak da üç yüz beşlik kutular halinde beş yüzlük ve binlik makaralarda satılır. E, işçilik açısından kutular daha portatif ve taşınması kolay olduğu için daha çok tercih edilir piyasada. E, ürünün biraz da size kullanım kolaylığından bahsedeyim. Ürünü e, biz kutu ve makara olarak tercih ediyoruz. Makaralarda zaten standart kontraplak makaralardır. Kutularda ise daha taşınması kolay, dar alanda yapıldığı için e, kutularda daha çok çekimi daha rahat e, ve taşıması ağırlık açısından daha kolay oluyor. üç yüz beşlik kutular halinde satılır bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.